Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Muhammed Can Aydemir. Afyonkarahisar Emirdağ'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Deniz horozumuz öttü bu arada. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Bugün ne yapacağız? Ee, bugün arkadaşlar tavukların kümesini temizleyeceğiz. İneklerin altlarını küreyeceğiz. Şurası tıkanmış. Burayı yapacağız. Hayvanlarımızın yemini karacağız. Ee, yemini kardıktan sonra akşam beslemelerini yapacağız. İneklerimizi sulayacağız. Kuzulu koyunlarımızı emcir, emzireceğiz. Allah nasip ederse avlularımızın pisliklerini temizleyeceğiz. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Tekrardan merhabalar. Gördüğünüz gibi tavuklarımızın kümesini temizledik. Şöyle göstereyim. Pisti temizledik. Tavuklarımız burası. Burası tavuk kümesimiz. Temizlediğimiz şeylerimizi, e, tavuk gübrelerimizi buraya attık. Buradan da bu duvarın dışına atacağız. E, avlumuzu süpürdük ama yağmur yağdığı için pek belli olmuyor. Ama şurası daha net belli olur arkadaşlar. Çok yoruldum bu arada. Kusuruma bakmayın. Sesim biraz yorgun gelebilir. Hayvanlarımızın yemlerini karacağız demiştim. Kardık. Avlumuzu şöyle gördüğünüz gibi temizledik. Geldiğimden beridir elimden gelince temiz, titiz ve düzenli çalışmaya çalışıyoruz. Göktuğ oğlum. Küspelerimiz her geçen gün azalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Prenses. Bu da bizim çiftliğimizin maskotu Prenses arkadaşlar. Avluyu temizledik. Yem karacağız demiştik. Gördüğünüz gibi hayvanlarımızın yemini kardık. Ee, bunu verdikten sonra gene akşamki yemlerini vereceğiz. Akşamki yemlerini verdikten sonra sabahki yemlerini karacağız. Görüyorsunuz hayvanlarımızın keyfi yerinde arkadaşlar. Allah nasip ederse güzel bir sezon geçiriyoruz. Köpeklerimizin yemeklerini verdik. Göktuğ oğlum. Görüyorsunuz Göktuğ'un kulübesi. Oğlum. Görüyorsunuz arkadaşlar, yemeklerini verdik. Akuş. Boran. Bakın arkadaşlar, yemeklerini yiyor arkadaşlar. Köpeklerimiz. Şimdi ineklerimizin ahırının deliği tıkanmıştı demiştim. Çiftliğimizin kedilerimiz de var bu arada. Tavuklarımız da beslenme aşamasında. Bir tek şimdi şey kaldı arkadaşlar.
Şu küspe poşetlerini çuvallamak kaldı. Etrafta dağınık durmasın diye. Buranın pisliğini oraya toplamıştım. Oradan dışarıya attım. İnek ahırının şu uzun sırıkla yerde görüyorsunuz. O sırıkla şu bizde şey derler, sidik yolu derler. Sidik yolunu açması kaldı arkadaşlar. Bakın su birikti görüyorsunuz. Orayı açması kaldı. Orayı açtıktan sonra yemleyeceğiz, sulayacağız ve inek bakımımızı bitireceğiz arkadaşlar. Ki zaten yemi geldim geleli arttırdığım için bakın arkadaşlar bitiremiyorlar. Şöyle göstereyim. Bitiremiyorlar arkadaşlar. Şimdi diğer işlere geçiyoruz arkadaşlar. Şimdiki işimiz bu deliği aç, bu deliği açmakla şu tavuklarımızın şey yaptığı yeri dışarıya atmak. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Geleceğim birazdan. Videoları parça parça alıp birleştirip sizlere sunuyorum. Evet arkadaşlar, hepinize günaydın. Tamam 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 kuzum tamam. Arkadaşlar Zülfikar da size günaydın dedi. Ee, nasılsınız, iyisiniz İnşallah. Sağ olun, ben de iyiyim. Karlı demeyeyim, erimiş. Yağmurlu, yağış, soğuk bir Emirdağ sabahından hepinize günaydın. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün biraz geç kalktık, saat dokuz buçuk. <laughs> Uyuyakalmışız. Bugün arkadaşlar hayvanlarımızı yemleyeceğiz. Ee, dün size bahsetmiştim. Bu boklar atılacak, delikler açılacak diye. Dün yağmur yağdıydı. Onları yapamamıştık. İneklerin altını açacağız gene her zamanki gibi. Koyunları yemleyeceğiz. Kusura bakmayın. Dün video atamadım. Lütfen sizden ricam e, bol bol yorum, beğeni yapmanız. Ön plana çıkarmanız, abone olmanız. Videoya başlamadan önce size e, sizden tek isteğim bu. Dün gece maşallah bir yağmur yağdı. Akşamüstü, hatta öğlen on iki buçukta bir başladı arkadaşlar. Sabaha e, yedi buçuk sekize kadar. Emirdağ, Afyonkarahisar'ı bilenler bilir. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Dünkü videoları da birleştirip atacağım. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ahırımızdan yemlemeye başlayacağız. Geç kaldığımız için bugün hepsinin gözü gördüğünüz gibi bizde. Ee, şimdi beraber sizlerle açalım. Hem doğum var mı bir bakalım. Hem de şöyle. Keş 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 keş. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım. Hadi benim güzel kızım. Hadi, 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 hadi. Hadi benim güzel kızlarım, hadi. Ha maşallah, ha maşallah, ha maşallah, hadi. Hadi, hadi, hadi güzel kızım benim.
Hadi hadi hadi. Hüs. Hüs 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 hüs. At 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 at. Hadi kızlarım at. Hadi. Bugün çok soğuk arkadaşlar. Gerçekten sağlam bir soğuk var. Ne oldu kızım? Ne oldu? Bir bakın arkadaşlar, bizim Göktuğ'yla prenses. Ne oldu prenses? Ne oldu kızım? Ne oldu? Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Hatılları süpüreceğiz hayvanların. Ondan sonra yemlerini dökeceğiz. Yemi döktükten sonra videoyu sizlere tekrar başlatacağım. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Beni gördüler, hemen geliyorlar. Yemleri hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ilk ahırımız tamam. İlk ahırımıza verdik. Şu keçinin yem yediği hatılı devre dışı bırakacağım arkadaşlar. Keçiler üstlerine çıkıyor. Ben temizlemekten bıktım. Onlar tem- üstüne pislemekten bıkmadı. Bu ahırımız tamam arkadaşlar. Şimdi diğer ahırlarda. Şimdi hatta şöyle söyleyeyim. Kuzulu koyunlarımızda ve adaklık kurbanlık işletmemizin adaklık kurbanlık bölümünde. Evet arkadaşlar, tavuklarımızı da yemledik. İlk ahırımızı da bitirdik. Şimdi kuzulu koyunlarla adaklık bölmesine geçiyoruz. Göktuğ, buraya bak. Ne yapıyorsun lan sen? Arkadaşlar bu çok yaramaz bir köpek. Küspelerimizin hepsini maalesef ki kırıyor. Poşuvallarını yırtıyor. Etrafı çöplüğe çevirmiş. Allah'tan dün temizlemişiz avluyu. Gör, bir önceki videoda belki görmüşsünüzdür. Süpürmüştük. Yoksa şu an yani çamurdan yürüyemez olurduk. Gördüğünüz gibi çamur yok. Şöyle göstereyim hatta size. Hani ne kadar temiz olduğunu bakın. Bakın. Ayak batmıyor. Dün temizlemeseydik eğer çok kötü bir batardı. Hani yürüyemezdik. Arabayı bile itemezdik. Kuzulu koyunlar bölümümüze geçiyoruz. Kuzulu koyun bölmemiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları da dışarı çıkaracağız. Yemleyeceğiz. Çekil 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 çekil. Çık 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 çık. Çık çık. Çık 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 çık. Sıkışma sıkışma, dikkat et, sıkışma. Ha. Aferin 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 aferin, maşallah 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 maşallah. Hisle çık.
His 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 his. Hadi çık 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 çık. Çık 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 çık. Son bir koyunumuz kaldı arkadaşlar. His, hayır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradalar. Hadi kızım çık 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 çık. Amanın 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 aman arkadaşlar, şu pıttırik annesi yok bunun. Yetim. Bunu şimdi koyun tutup emzireceğiz. Sus! Susun bakayım. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Hadi bismillah. Aa, abicim çekil. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Hani elimden geldiğince yemi fazla döküyorum. Günde bir teneke sabah, bir teneke akşam arpa döküyorum ama kuzulu koyun olduğu için midir nedir? Bazılarına kilo aldıramadım ya. İnşallah düzelirler zamanla. Bakın arkadaşlar, bu da bizim yetim kuzumuz. Pantiki. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Bunu birazdan emzireceğiz arkadaşlar. Şimdi diğer ahırlara. Burası da arkadaşlar adaklık ve kurbanlıklarımızın bölümü. Çık hadi. Çık kızım, çık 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 çık. Aferin benim kızım. Aferin aferin aferin. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hadi kızım koş, hadi kızım koş. Koş kızım koş. Bu arsaydı arkadaşlar. Buna yine vurduk da bir türlü düzeltemedik. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hayvanlar gayet besili. E, adaklık kurbanlık bunlar on beş tane. Aralarında bir tane şu küçük. Küçük değil hatta, zayıf diyeyim. Oğlak var, koyun var, kuzu var. Herkesin bütçesine göre. Bunları da yemledik arkadaşlar, görüyorsunuz. Allah nasip ederse müşterisi çıkınca bunları da satacağız arkadaşlar. Şimdi diğer bölmemize, kuzulu koyun bölmemize geçeceğiz. Haydi bakalım. Geçiyoruz. Arkadaşlar şimdi buraya geldi. Şu içerideki <clears throat> göstereceğim size. Video nasıl oldu bilmiyorum ama kötü olduysa da kusuruma bakmayın, acemiliğime verin. Şu bir, şu iki, şu üç ve şu dördüncü atılları kaldıracağım. Dün yağmur yağıyor, ıslanmasın işleri de yıkmıştım. Kaldıracağım. <clears throat> Bunların yemini şurada görmüş olduğunuz koyunlarımıza dışarıda vereceğim arkadaşlar. Bu yemle, bu hayvanların yemini dışarıda vereceğim. Allah nasip ederse. Şimdi hatıllarımızı kaldıralım. Daha sonra yemlerini vermeye başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi dolu dolu yemledik. <clears throat> Şimdi koyunları çıkaracağız.
Ceylan abimiz arkadaşlar. Kendisi işitme engelli olduğu için şeylerle haberleşiyoruz. Hani el hareketleriyle, beden diliyle konuşuyoruz kendisiyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Geldiler. Maşallah maşallah. <clears throat> Görüyorsunuz arkadaşlar, dört atlı zaten fazlasıyla yetiyor. Şöyle göstereyim. Sıra ineklerde. Arkadaşlar hazır gelmişken buraya bakın, burada dün tavuk kümesini temizleyeceğim falan demiştim. Boklarını atacağım demiştim. Bakın arkadaşlar boklar bitti. Tavuk kümesi tertemiz. Sıra şimdi ineklerden altını temizleme kaldı arkadaşlar, o kadar. Arkadaşlar bir tane telefon geldi, o yüzden çekemedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaylımlarını yiyorlar. Şimdi ışığı yakalım bir. Camımızı açalım. <clears throat> Altları bayağı bir pislenmiş arkadaşlar. Şöyle. Evet. Evet Ceylan abi. İki çuval oraya. Arkadaşlar Ceylan abimiz bizim göz bebeğimiz. Emirdağ'ımızın kıymetli insanlarından. Bakın yemi dün az döktüm arkadaşlar, bitirmiyorlar diye. Bugün de maşallah silmiş süpürmüşler. Daha sulanacak, altlar şey olacak. Arkadaşlar bakın daha sabah temizlememe rağmen duman etmişler. Bakın arkadaşlar yiyorlar, daha sulanacaklar. Ceylan abimiz çalışıyor. Ahırların tezeye kaldırma günü arkadaşlar bugün. Sakın bak adama vurma. Zilli sakın. El hareketleriyle, beden diliyle haberleşmeye çalışıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şöyle Zülfikar da besliyor. Zülfikar zaten size videoda izleyeceksiniz. Günaydın demişti. O benim Zülfikar'ıma. O benim Zülfikar'ıma. Görüntü kalitesi nasıl çıkıyor bilmiyorum ama umarım iyi çıkıyordur. Elimden geldiğince iyi çekim yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Şimdi videoyu diğer hayvanlara yem getirmek için bitireceğiz. Arkadaşlar yemlerini verdik, gördüğünüz gibi yiyorlar. Şimdi ben de altlarını çekeceğim. Kamerayı şöyle bir yere bir sabitlemeyi deneyeceğim. Bu videoyu o yüzden bitiriyorum. Ön kamerayı açacağım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi kürüme işlerini bitirdim. Bunu da birazdan atacağız. Şimdi arkadaşlar size hayvanlarımızı tanıştırayım. En baştaki beyaz rengi çok olan arkadaşlar Aydeniz. Yanındaki Güneş. Bu Belinay. Şu yaramaz olan Azra, Zilli. Aslında isimleri değiştirmek istiyorum. Şimdi sebebini sonra açıklarım. Arkadaşlar bu... Uf, belim ağrıdı. Bunun adı neydi ya? Nimet. Arkadaşlar bu Nimet. Bu Tuğçe. Bu Ayten. Bu Fatma sarımız. Bu Ayşe. Bu da Güllü. Bu da Zülfikar arkadaşlar. Şimdi hayvanlarımızı sulayacağız. Normalde ben günde e, bir sefer suluyorlarmış babam ben gelmeden önce, bir sabah bir akşam. Şey sadece akşam dört dört buçuk gibi. Ben günde iki sefer sulamaya çıktım. Bugün bir de parazit hapları atılacak. Ama o videoyu sonralarda izlersiniz siz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hayvanlar yemlerini yedi bile. Bugün ayrıyetten ne işi var diye sorarsanız. Ceylan abi el salla el. Ceylan abi bizim ahırı küreme işimiz var arkadaşlar. Ne oldu? Kırıldı mı? Bir şey olmaz. Canına bir şey olmasın. Görüyorsunuz arkadaşlar, tezekleri kaldırttırıyoruz. Bugün bu işimiz var. Hayvancılar iyi bilir bu tezek kaldırma işleminin zorluğunu maalesef ki. Hayvancıysanız her türlü pise, pisliğe, kokuya alışkın olmak zorundasınız. Bu, buyurun arkadaşlar, bunlar da keçilerimiz. Günde sabah bir, akşam sabah yarım, akşam yarım olmak üzere iki öğünde bir teneke arpa yiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şimdi sizinle birlikte hayvanları sulamaya geçelim arkadaşlar. Ve sonra da videoyu bitirelim. Lütfen tekrar hatırlatayım. Beğenip e, abone olmayı unutmayın. Sizden tek ricam bu.
Hadi geçelim. Arkadaşlar görüyorsunuz e, hayvanlarımız nasıl susamış. Aydeniz'le Güneş. Şöyle. Kızım ne yapıyorsun? Arkadaşlar e, ben de size bir soru sorayım. Su içen hayvana neden ıslık çalınır? Bunu eski insanlar ya da çobanlar bilir. Fikri olan yoruma belirtsin arkadaşlar. Hepinize selamlar, sevgiler. Sıra sıra içireceğiz arkadaşlar. on tane düvemiz, bir tane katırımız var. Ay Güneş, kızım sen şöyle bir geç. Ho ho. Ho. Sen şöyle bir dön. Dön şöyle. Aranızı açayım. Ha. Ho. Bak hala geliyor. Hala geliyor geri zekalı. Hala geliyor geri zekalı. İç ha. İç arkadaşlar. Böyle arkadaşlar işte. İçiyorlar. Bakın sırada nasıl bekliyor arkadaşlar Azra ile Belinay. Azra ile Belinay sırada bekliyor arkadaşlar. Aydeniz arkadaşlar. Bunun adı Aydeniz. Bu da Güneş. Aslında tam tersi olması lazımdı da. İnşallah bunlardan yavru alacağız arkadaşlar. Çok bir süt beklentimiz yok. Çünkü yanı kalmış hayvanlar. Çok bir et beklentimiz de yok. Ama bunlara atacağımız tohumlar sayesinde çok güzel yavrular alacağız inşallah. Aydeniz bayağı bir güneşle birlikte susamış arkadaşlar. Ama Aydeniz doydu. Yani susuzluğunu giderdi. Sıra güneşte. Güneş bayağı bayağı bir acıkmış arkadaşlar. Susamış aynı zamanda. Bakın deminden beri bayağı bir su içti arkadaşlar güneş. Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Arkadaşlar ee, yemleme, sulama işleri bitti. Altları küründü. Sadece şu kanaldaki gübreleri atılacak. Onu da akşam yapacağız. Son kez bugünkü e, videomuzu bitirmeden önce. Hay senin inadın batsın yavrum, git. Git yavrucum, git bak git. Çok inatçı bir koyun arkadaşlar. İnadına gitmek istediği yere gitmek için elinden geleni yapıyor ya.
Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi yemleme ve sulama işlemi bitti. Videoda izleyeceksiniz zaten. Sadece şu kanaldaki gübre faaliyeti kaldı. Bugünkü videomuzu bitirmeden önce tekrar göstermek istedim. Bir tane şu inatçı koyunumuz var arkadaşlar. Hayatımda görüp görebileceğimiz en inatçı koyunlardan bir tanesi şu. Bu inek ahırına girmek için elinden geleni yapıyor. Görüyorsunuz koyunlarımızın keyfi yerinde. Son kez size Ceylan abimizi gösterelim. Ne kadar ilerlemiş. Maşallah Ceylan abi bitirmişim vallahi billahi. Bitti mi son mu orası? Daha inecek mi? Ha maşallah adamsın adam. El salla el salla. Bizim göz bebeğimiz arkadaşlar Ceylan abimiz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yeni açtık kanalımızı. Videomuzu beğenin, abone olun. Sizinle birlikte konular koyalım. Doğan kuzularımıza, ineklerimize isimler verelim. Şu koyunumuz sancılı arkadaşlar. Bugün yarın doğuracaktır. Ağır gebe zaten çoğu. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah kim nerede çalışıyorsa seksen bir vilayetten tüm e, İslam alemini korusun arkadaşlar. Malum devir çok kötü. <laughs> Prensesimizle size veda edelim. Prenses. Seni sevmişler prenses. Öyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim son bir kez. Tavuklarımızı. Tam köy hayatı arkadaşlar. Şehirde aranıp bulunamayan huzur. Sadece biraz kokusu var o kadar. Ceylan abi. Çiftliğimiz. Allah'a emanet olun.